Evet, merhaba tekrardan ben. Trendyol'dan on adet e, araç sipariş ettim rastgele. Şimdi e, kutuyu atacağım. Bu ne kutusu bilmiyorum. Açacağım. Açtığımda devam edeceğim. Evet, birazcık düştü. Düşerken acık gördüm. Evet, Kol Kombi bende var. Güzel bir araç yani bence Volkswagen çok detaylı değil ama e, Volkswagen olduğu için bence değerlendirilebilir. İkinci araç buradan bize yapıyor. Şöyle arkayı göstermeden. Baja Howler. <laughs> E, yani şey belki içine mesela Citroen Ami sığabilir. Ama benim sevdiğim bir araç değil. Evet, yine bende olan. Keşke aslında almasaydım dediğim bir araç. Ama bu da gelmiş. Üçüncü araç. Dördüncü olarak Mustang. Bu bende var. Bunun açık hali var. Kapasını çok düşük bir ihtimal tutabilirim. Ama e, farklı renginin açık hali var. Evet, anahtarlık modeli geldi. Bunu da tutmam diye düşünüyorum. Bakacağız. Dimachinni Veloce. Bu da şey, e, Hot Wheels'ın kendi ürünü ama bayağı böyle orijinal gibi. Orijinal bir arabaymış gibi ama gerçek değil. Bir de blister yırtık. Belki hadi şuraya atalım ama çok sanmıyorum. Fantastik. Direkt buraya atıyorum. Adını bile okumayacağım. Evet, diğer aracımız Nissan Maxima Drift Car. Bu bende var mıydı? Bakacağım. Bende yoksa bunu tutabilirim. J, Japon. Evet, son iki araç galiba gördüğüm kadarıyla. Custom Camaro on bir. Bu da bende vardı mıydı? Var mıydıktı? Aldık mıydı bunu? Bakacağız. Emin değilim. Olmama ihtimali yüksek. Ve son araç bir film serisi aracı kit. Bende var. Bu keşke eski kit denk gelseydi ama yenisi denk geldi. Bu da bende var. E, kötü bir açılış olmadı. Araçlar genel olarak fena değildi. E, yine fantastikler var. Geri göndereceklerim var. E, artık çok fazla bunu yapmıyorum. Hem git gel uğraştırıcı hem hani al iade et veya verdiklerini bunu yapmayı da çok doğru bulmuyorum açıkçası. O yüzden olabildiğince bu işi daha az yapmaya çalışıyorum. E, bayağıdır da almıyordum. Bir canım sıkıldı. Araba bulamıyorum. Bayağıdır böyle araba alasım var. O yüzden e, bir rastgele bir açayım diye dedim. Şey yapmak istedim. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Kötü olmayan arabalar bu şekilde. Şurada var. Şunu da ekleyelim. Drift car. Bunlara bakacağım. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.